Selam olsun yarimizin kulları. Servet olsun kalplerinizin sesi. Güller koksun özünüzün mektebi. Birlik olsun sevginin ezgisi. Şarkılar gibi yankı etsin nurun sevgisi. Olmazsa da fazlım, zalim kalsın mazlum. Sermayeniz olsun Rabbin sevgisi. Narin olsun kalıplarınızın ezgisi. Hasretiniz bakidir Rab katında. Kafidir sorduğumuzda. Hasretliktir dersimiz, kastımız hasretliktir olmaksızın derin. Hasretliktir olmazsa olmaksızın. Hasretlik olmazsa hazırlıkta olmazsızın derin. Sarmaşıkları dürmek gibidir hasretlik. Sarmak isterseniz sarmaşıkları olmaz beşerlikten sazı. Hasretlik olmazsızım, masumluktur isyanım. Hasretlik servetiniz, dershanemizin hassıdır olmaksızın. Saflıktır sergilediklerimiz, kalptir servetiniz, kalsın mazlumsuz. Hasretlik nerede ise karşılık veririz. Hasretlik Rabbin ezgisi, hayrın sevgisi. Sakinliktir getirisi, sevgisidir servetimiz. Dershanenin olmazsa olmazı serinliktir bir seçiminiz. Hazır olmak gerekli ise razıyız, kalsın artık burada sözümüz.